Loş bir ortamda kitap okumanın gözleri bozabileceğini duymuş muydunuz? Ya da sınıftaki gözlüklü çocuğun çok kitap okuduğu için gözlük takmak zorunda kaldığını. Gözlerimiz farklı ortamdaki ışıklara uyum sağlayabilecek şekilde gelişir. Az ışıkta kitap okuduğumuzda göz bebeklerimiz retinaya daha fazla ışık alabilmek için büyür. Ancak bunun uzun süre devam etmesi göz kaslarımızı yorar ve bazen baş ağrısına sebep olur. Peki miyopluk ne? Miyopluk yakındaki nesnelerin daha net, uzaktaki nesnelerin ise daha bulanık görüldüğü bir görme halidir. Miyop gelişimi ise genetik ve çevresel etkilere bağlı. Araştırmalara bakıldığında ebeveynlerinin ikisi de miyop olan çocuklarda miyop gelişme olasılığı %40 iken her iki ebeveyni de sağlıklı olan çocuklarda ise aynı riskin yalnızca %10 olduğu görülüyor. Öte yandan Avustralya'da çocuklar üzerinde yapılan araştırmada çocukların dışarıda geçirdiği zamanın uzunluğuna göre miyopluk ihtimalinin azaldığı sonucuna varılmış. Sonuç olarak karanlıkta kitap okumak gözlerinizi bozmaz. Ancak sizi yorabilir. Miyop gelişimi ise daha çok genetik ve çevresel etkilere bağlıdır. Siz de efsanedir diyorsanız bizimle paylaşın.